Merhaba arkadaşlar. Ne kadar da güzel bir gün bugün ya. Arkadaşlar şöyle bir bilgisayarla mı oynasam diyorum acaba. Oturalım hemen oturağımıza. Çok güzel oynayalım hemen şöyle. Arkadaşlar bugün şakasına öyle oynadım. Bugün size şehrimi tanıtacağım. Benim böyle bir şehrim var. Burası benim evim. Hemen gezdireyim. Şurada şöyle yiyeceklerim var. Mutfağım var. Bak sabah kalkmış en hazır ellerimizi de bir yıkayabiliriz. Neyse arkadaşlar şöyle geçelim. Burada benim arabam var. Arkadaşlar arabam nasıl sizce? Hemen şöyle gidelim. Burada polis karakolu var. Merhaba polis abi. Arkadaşlar şöyle hücreler var burada. Yiyecek olarak çürük et. Çünkü suçlular bunu hak ediyor. Hemen şurada da arkadaşlar hastane var. Burada işte hasta bekleme yerleri falan. Burada da işte hastaların oturduğu yerler var. Burada da doktor amca var. Merhaba doktor abi. Arkadaşlar doktora hastaneyi de gezdirdiğime göre şimdi başka neresini gezdireyim? Şurada bir tane köylü evi var. Bakın normal. Bu evi güzel gayet de. Bir de arkadaşlar okulu göstereyim. Burada okuldaki müzik yerleri var. Burada müzik aletleriyle bir şeyler yapabiliyorlar. Burada kütüphane bulunmakta. Burada da sınıflar var. Burası öğretmen masası. Burası da arkadaşlar hemen öğrencilerin oturduğu sıralar. Burası da okuldaki minik futbol sahası nasıl olmuş? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu şehirden şehir videoları gelmesi için kanala abone olun. Neyse arkadaşlar burada da böyle bir tane bir şeyim var. Etrafı da böyle arkadaşlar. Ayrıca bu şehri daha da büyütebilirim. Hemen biraz etrafını turlayalım. Şurada banklar falan var. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar burada merdivenler kalmış. Neyse ben onları alırım. Arkadaşlar öyleyse. Güle güle. Bay bay.